Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve Engin Altan Düzyatan hayranlarını uyarmıştı. Çöp Adam isimli Star T V dizisi ikinci sezonu kötü başlangıç yaptı. İkinci sezonda büyük ilgi çeken izleyiciler ekrana taşımaya başlayarak Çöp Adam dizisinde sezonun sonuna doğru kaybettiği izleyici nedeniyle sıkıntılar bir süreç yaşadı. Ancak Star T V'de yapımcı firmasının devam etmesi kararlılığı birçok dizi hayranlarını memnun etti. Fakat tam da bu süreçte Engin Altan Düzyatan, Elçin Sangu hayranları Çöp Adam dizisi hikayesi olarak ikinci sezonda da ilerlemesini pek de mümkün olmadığını, dizinin güzel bir final ile belirlenmesini gerektirdiğini yazan uyarılarla dolu paylaşımlar yapıldı. Çöp Adam dizisi, Peri ve Tamer karakterlerinin kaybolan bebeği üzerine kurulan duygu yüklü ikinci sezon hikayesi, dizinin sadık izleyicileri kitlesi için bile yeterli gelmedi. Yurt dışında Türk dizi hayranlarına daha yoğun bir şekilde Çöp Adam dizisini desteklediği ortaya çıktı.